Sevgili dostlar, merhabalar. Ben Ayson Karabak. Sizden ricam e, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada, Facebook'ta olsun, e, TikTok'ta olsun bizim videolarımızı, haberlerimizi beğenerek e, öneride bulunursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu sıcaklığı, bu sevgiyi el birliğiyle çevremize okutmak, e, yaymak, e, anlatmak. Bu konuda sizden destek istiyorum. Sosyal medyada, o paylaşımlarda beğeniye basmanızı istiyorum. E, paylaşarak yorum yazmanızı istiyorum. Bu konuda destek vereceğinize, e, ilgi göstereceğinize e, şimdiden teşekkür ediyorum. Özellikle biliyorsunuz artık sosyal medya önemli, fakat burada önemli olan o beğeniye basmaktır. Bizim arkadaşlarımız yaş itibariyle beğeniye basmayınca haliyle kayıtlar fark edilmiyor. Bana bazı firmalar sizi daha fazla takip edecek şekilde e, okuyucularınızı şişirelim diyorlar. Ben bunu yakın koymuyorum. Yavaş yavaş olsun, tam olsun. Sevgili dostlarımız tarafından okunsun, takdir edilsin. Bu da bize yeterli. Ondan dolayı da sosyal medyada desteğinizi, beğeninizi, yorumunuzu istiyorum. YouTube kanalımız Bakırköy'den Haber Gazetesi. YouTube kanalımız Bakırköy'den Haber Gazetesi. Bir de YouTube'da Asistan Sekreterin Okulu. Burada da kısa kısa ders veren, mesaj veren bir bölüm. Web sitemizde bakırköy'den haber gazetesi nokta com, bakırköy'den haber nokta com. Burada bizi takip ederseniz sevinirim. Eğer haber konusunda, bir ürün kampanya konusunda, yeni açılış konusunda, işte çevrenize, dostlarınıza yeni müşteri kazanmak istiyorsanız beş yüz otuz iki üç yüz doksan bir sıfır dokuz otuz dört bizimle temasa geçebilirsiniz. Bizim de sizin ürünleriniz olsun, dernek açılışlarınızı, faaliyetleriniz olsun, etrafımıza, çevremize okutalım, okutturalım. Dost kazanmak ve insan kazanmak, bu gibi insanlara da ürünlerinizi, hizmetlerinizi anlatmak istiyorsanız biz bu konuda köprü olmak istiyoruz.